Arkadaşlar herkese günaydın. Yeni bir videodayım. Neredeyim? Taşkıran'a geldim yine. Canlı yakalayacağım. Küçük balık. Onları götürüp levreye atacağım. Arkadaşlar hava bugün çok bulutlu. Sanki yağmur yağacak gibi. Burada birkaç tane avcı var. Onlar da kefal yakalıyor. Evet, şu ön tarafa atacağım. Şu kayanın olduğu yere, şu köpüklü yere. İnşallah güzel e, kefal yakalarım. Götürür canlı atarım. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, yirmi beşlik misina her zaman söyleyeceğim. Saçaklı, çapari, sarma veya da Kıbrıs takımı. İstediğinizi kullanabilirsiniz. on iğneli, iğneler dokuz numara çapraz. Küçük bir mantar var arkadaşlar. Ekmeği buna sarıyorum, atıyorum. Bir parça ekmek alayım arkadaşım. Evet, şu boy bir ekmek bize yeter. Mantar kapatsın yeter arkadaşlar. Çok büyük takmanıza gerek yok. Mantar içine koy. İkiye katla. İğneleri güzelce her yere eşit bir şekilde sar. Son iğneyi ortaya bir yere, diğer bir iğnenin yanına saplayın arkadaşlar. Yatan iğneler varsa düzeltin, dik dursun. Tamamdır arkadaşlarım, atmaya hazır. Evet, biraz ıslatalım. Ağırlık yapar arkadaşlar. Emdikçe suyu kurşun görevi görür. Çok rahat atarsınız. Evet, şöyle bir on on beş metre attım, güzel attım. Hadi bakalım, bol şans. Evet, kefaller geziyor arkadaşlar. Çok güzel kefal var. Hemen alabilirim. Hafif hafif de yağmur atıyor arkadaşlar. Tane tane. İnşallah yağmur yağ bağla yağmaz ya. Oo, çok güzel vurmaya başladı. Hadi oğlum alırsın. Çok güzel vuruyor arkadaşlar ya. Takılıyor, kaçıyor hemen. Alır mıyım? Alır mıyım? Aldı, aldı. Hadi bakalım. İlk balık geliyor. Güzel bir boy. Şöyle atayım hemen. Biraz sonra bidona atarım. Şu oltayı sarayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bidona su doldurayım. Güzelce.
İlk balığımızı atalım. Yani güzel bir boy arkadaşlar, on beş santim civarı. İnşallah daha yakalarım. Bir iki tane daha aldım, gideceğim abi yerine. Hadi bakalım. Oltayı çözeyim arkadaşlar. Bir atış daha yapalım. Arkadaşlar kefal yakalamak gerçekten zor. Bakmayın biz atıp çekiyoruz ama bazen bizi çok uğraştırıyor. Yoruyor bizi. Ya şöyle bir ekmek de yapalım. Bazen saatlerce uğraşıyoruz yani. Evet, şöyle saralım iyice her yerine. Eşit bir şekilde. Çok güzel oldu. Atmadan önce ıslatın arkadaşlar. Her zaman ağırlık yapar. Çok rahat ve güzel atarsınız. Evet, güzel. Bekleyelim. Arkadaşlar hemen geldi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle elimin gösterdiği ileride beş metre kadar ileride. Hatta yedi sekiz metre. Küçük küçük böyle oynamalar var. Avcı geldi. Şeyle kefal geldi. Belki alırım. Hadi bakalım. Hadi oğlum alırsın. Hadi be. Güzel vuruyor. Alır mı? Aldı. Aldı. Aldım. Gel. Gel bakalım gel. Güzel bir boya benziyor. Ait. Evet. Bu da ikinci arkadaşlar. Güzel bir balık. Güzel bir boy. Evet arkadaşlar, üç tane kefal aldım. Avımı sonlandırdım. Neredeyim? Merayı bir daha göstereyim. Kefal için. Şu havuz gibi yerden aldım arkadaşlar. Geçen şuradan almıştık. Mezitli Viranşehir burası. Bilenler bilir. Çok güzel kefal yapar. Evet, avcı arkadaşlar da orada. Kefallerim de burada canlı. üç tane. üç tane canlı kefalim var arkadaşlar. Şimdi bunları gideceğim, her zaman yerimden atacağım. Soli'ye gideceğim. Soli'den atacağım. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, Mera'ya geldim. Hava çok kötü oldu, bozdu. Ya resmen döndü ya. Çok rüzgar ve dalga çıktı. Şu yeşil alan sol sitesi. Sol sitesinin tam önündeyim arkadaşlar. Yürüyüş yapanlar, spor yapanlar, gezenler var. Evet, buradan atacağım. Takım hazır.
Gezer kurşun doksan gram. Siyah izmarit arkadaşlar. Köstek için bunu kullanıyorum. Yumuşak esnek. Kayalara takılmaz. Çektiğiniz mi çıkar arkadaşlar. otuz santim ya da kırk santim önünden iki sıfır nikel karbon. Kefalin birini alayım. Bidondan takalım arkadaşlar. Takmayı da göstereyim. Kefal, kuyruk, yüzgeç, kabetinden arkadaşlar şöyle geçiriyoruz. Balığa zarar vermeden. Çıkartıyoruz. Şu ön tarafta bir yüzgeç var. Sırt yüzgeci. Hemen onun önünde. Ön tarafından. Kemiklere gelmesin arkadaşlar. Burası önemli. İğnenin ucu kuyruğu görsün. Avcı balık bunu komple yutar arkadaşlar. Atarken abartmayın arkadaşlar. Yumuşak atın. Atabildiğiniz yere kadar. Evet, bir on metre kadar attım. Güzel attım. Kalama ayarını yapalım. Ondan sonra bekleyelim. Evet, ayarını yaptım arkadaşlar. Güzel oldu. Hadi bekleyelim. Evet, güzel attık. Bekleyeceğiz artık arkadaşlar. Arkadaşlar balıklarımı attım ama su çok değişti. Dalga çıktı. Geldim buradan attım. Çok kötü dalga çıkmaya başladı. Ama su çok güzel oldu. İnşallah yakalarım. Hatta bir ara yağmur bile attı yani. on on beş dakika kadar yağmur yağdı. Durdu. Evet, böyle havada bir çay içilir arkadaşlar. Güzel bir çayım var, içeceğim. Bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, buna vuruyor. Hadi oğlum bir de yatır. Hadi be, bir daha yatır. Güzel yatırdın. Vuruyor. Vuruyor mu? Bunda bir şey var. Bunu çekeceğiz. Poşet mi ya? Abi çekil oradan, çekil oradan. Var galiba. Aç abi telefonu. Ver bana. Abi böyle pe böyle tut abi. Önüne elini koyma buraya. Şey de çek. Balığı da çek abi. Balığı çek, balığı. Uzağa gitme abi. Gel buraya gel. Gel gel. Dalgaya gel. Bu tarafa geç, bu tarafa. Ya dalgaya gel, dalgaya buraya şey. Balığı çek, balık. Evet, balığımız geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım dalganın dibindesin.
Görüyor musun? Oo, güzel güzel güzel.
Geliyor kurban. Ay maşallah maşallah. Maşallah. Geldi koçum benim.
Olur arkadaşlar.
İşte ha. Ustası da burada.
Eyvallah.
Yavru da burada.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir levreğimiz var. Attığımız balık burada. Aha, canlı. Bunu öldürmeden hemen bir daha atacağım.
Evet, biraz
Çünkü yemim yok. Oh, sakin ol dostum.
Hala canlı duruyor kardeşler.
Aynen. Bakayım. İğneyi göremiyorum ama. Şurada bir yerde inne. Öyle bir yutmuş ki çok boğaza doğru. Elimle girmiyor ya. Az kaldı. Bir daha bir daha. Sakin ol dostum. Erol abi bunu suya at. Suya koy. Ölmesin hayvan. Evet arkadaşlar, kiloluk bir levreğimiz var. Evet, yıkadım şöyle, mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, Mera'yı bir daha göstereyim. Yeşil alan boydan boya sol sitesi. Sol sitesinin oradayım arkadaşlar, burundayım. Erol abim iyi balıkçıdır. <laughs> Güzel bir levreğimiz var. Kiloluk. Bir, bir buçuktan biraz eksik.
Ya işte yedi altı yedi civarı rahat geldi abi.
Bu balık İrfan Karaçalı arkadaşımıza gelsin. Evet, başka bir avda, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.